Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Unicorn Badem çıksın demiş. O benim arkadaşım. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Okuldan kaçış oynuyoruz. Kaçış. Başlatı dedim. O zaman arkadaşlar başlayalım. Herkes gelsin. Gelin kızlar. Yanımda olanlar Unicorn Badem, Aras Asya yani Asya. <laughs> Bir de Belinay ve benim kapı kilitlendi. Dakika kapıyı indireyim. Evet. Hemen geçelim, geçin geçin. Tam zamanında geçtik. Buradan ne yapacağız? Ay, o Asya kapının dışında kaldı. Hemen gir. Ya şimdi ben kaldım. Evet arkadaşlar, şanssızlıklardan şanssızlığa doğru ilerliyorduk. Şu da ekrana değince şey oluyor. Neyse ben açtım, hadi. Geçin geçin geçin. Evet geçtik. O zaman herkes aşağı atlıyor. Evet checkpoint'i aldık. Buradan zıplayalım. Kim öldü? Birisi öldü ama kim öldüğünü görmedim. Badem ölmüş. Evet, evet geçtik. Daha geçmedik ama geçiyoruz gibi. Geçemedik. Evet arkadaşlar, önceden konuşursanız böyle olur. Bu arada arkadaşlar telefondan çekiyorum. Bu yüzden yine sesler gelebilir. Çünkü telefondan sesler geliyor. Evet. Geçiyor muyuz? Geçiyor muyuz? Geçemiyoruz. Neden burada öldüm? Yine öldüm. Bakın 2 oldu. 2 oldu, unutmadım. Bakın 2 oldu ha. Şuradan bunu kapatalım. Şöyle. Şöyle. Uçlarından zıplarsak belki. Evet arkadaşlar buraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar geçtim ve Belinay kim? Ben burada kaldım demiş Asya. Asya neredesin? Asya sen nasıl girdin oraya? Evet çıktı. Evet Belinay da orada. Evet şu an kimi bekliyoruz? Unicorn Badem'i bekliyoruz. Bekleyip gelelim. Evet arkadaşlar şu an herkes geldi ve yukarı doğru çıkıyoruz. Herkes burada. Birisi aşağı düştü. Evet Belinay şuradaymış. Gel Belinay. Evet arkadaşlar yanımda olanların ismini okuyacağım. Belinay, Asya, Gül yani Gülşen, Badem. Zaten sonra ne oldu? Resmen <laughs> alevler çıkardım. Bakın alev alev olmuşum. Aa, öyle bir şarkı vardı.
Ne oluyor? Çok küçük değil mi sizce de buradan geçme imkanımız? Yüzde kaç acaba? Bu arada arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Hatırlıyorsanız Robux çekilişini kim kazanmıştı? Wolfgirl Hariban kazanmıştı. Yani Elif. Ama arkadaşlar 2 Robux'unu gönderebildim. Ama diğer 3 Robux gitmiyor. Roblox ismi yanlıştır diyor. Madem yanlış, ilkini nasıl gönderdim onu anlamadım ben. Yanlış olan şeyi nasıl gönderdim onu anlamadım ya arkadaşlar. İlkini gönderdim ama son 3 tanesini gelmedi. Öyle diyor, bilmiyorum. Belki de ama Roblox ismini yanlış yazdınız diyor. Ben de düşünüyorum ki acaba yanlış mı yazdım? Bakıyorum arkadaşlar. Her seferinde yanlış yazma yani ne kadar mantıklı. Buraya nasıl geçeceğiz? Kimler geçmiş? Belinay, Asya falan geçmiş. Biz kaldık. Evet arkadaşlar, şu an buraya geçmeye çalışıyoruz. Ama çalışıyoruz. Geçemiyoruz. Bu arada arkadaşlar videoda bebek ağlama sesleri gelebilir. Evet. Son. Ya inanmıyorum, şurada nasıl ölünür? Sinirlendim şu an. Özür dilerim <laughs> bağırdığım için. O zaman videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, geçtik geçtik. Şu karaktere bakın. Arkadaşlar bu pelerin bana hiç yakışmıyor bu arada. Neden bilmiyorum. Evet. Badem de geldi. Ne diyor? Kameraya bakın. Beni takip ediyor demiş. <laughs> Anlamadım ama. Evet, şu an lazerlerden geçiyoruz. Mavi lazerlerden. Ve geçtik. Kimler öldü? Unicorn Badem diyor ki yarın da oyun oynayalım. Her gün oynarız arkadaşlar. Zaten oynuyorum ben. Sadece arkadaşlar şarjım o kadar çabuk bitiyor ki şarjım sadece editlere gidiyor. Gerçekten yani. Neyse. Şu an bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an geçiyoruz. Herkes burada. <laughs> Evet. O burada kalemler var ve kalemlerden zıplayacağız. Silgili kalem çok güzel. Evet. Diğer kaleme de zıpladık. Burada kalem tıraş var. Bakayım. Evet. Şurada kalem var. Oo, oradan oraya nasıl zıplayacağım? Şurada fırça var. Evet. Ve burada da bir çocuk var ve elinde Subscribe to Deniz. Herhalde oyunu yapan insan yani. Şurada bir resim koymuş. Abone olun diye. Demişler ki kızlar kod isteyecek, bir dakika biliyorum kodu. Ne kodu? Anlamadım. Geçtik. Hepimiz geçmişiz. O zaman hadi checkpoint'i alalım. Buradan buraya mı geçeceğiz? Ne var burada? Buradan buraya mı?
Aa, kamera gerçekten bize bakıyor bu arada. Bunu yeni fark ettim. Evet. Kod ne? Ben bilmiyorum kodu. Kod ne? Kod ne yazacağım? Kod ne? Herkes geçti mi yani şu an? Ama burada birisi var. Kim bu? Gülşenmiş. Kızlar demiş. Ben bu tarafta kaldım. Kodu ne? Şurada mıydı kodlar? Burada mı yazıyor? Nerede kod? Burada mı? Bu mu? Kızlar 2, 3, 4, 5, 6, 7'ymiş. Tamam. Bakalım olacak mı? 1, 2 mi yoksa 2 mi? Burayı tam göremiyorum. 2, 3 basamadım. 4. Açıldı mı şu an? <laughs> Anlamadım ki. Ben açtım ama açmaz olaydım <laughs> demiş. Ya nasıl yapacağım? 2, bir dakika. 2. Olmadı. 2, 3, 4, 5, pardon. 5, 6. Güzel bir dakika canım. 7, bas. Olmadı. 2, 3, 4, 5, 6, 7 olmadı. Şu an arkadaşlar şunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Belki böyledir. Olmuyor. Olmadı. Olmadı yazacağım. Kod yanlış herhalde. Bir seferlik mi? Aa, oldu galiba. Açıl açıl. Bir de açılmadı ki. Açıldı. Tamam açıldı, tamam hadi. Oley. Şu an burada ne yapacağız? Hiçbir şey olmuyor. Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Bir şey anladınız mı siz? Birisi bana yardım edebilir mi? Arkadaşlar burayı anlayıp geliyorum. Arkadaşlar ne olduğunu şimdi size söyleyeceğim. Buzdolabının içine girdik ve buraya teleportlandık. Evet, herkes geldi. Evet, o zaman devam edelim. Bir tek badem gelmedi. Bir dakika, badem. Reset at. Reset at. Sonra buzdolabına gir. Dolabına gir. Evet, şu an ilerliyoruz. Şurada buz küpleri var. Buzdolabının içinde olduğumuz için normal galiba. Şöyle buz küplerinin üzerimde. Nerede demiş?
Yandaki odada, yandaki odada, yandaki odada. Evet, burada o süt var. Sütü hiç sevmem ama siz için arkadaşlar ben sevmeyeyim. Sevmiyorum ben. Ve 1 litre galiba. Buradan ne yapacağız? Aa, burada tırmanmalı yerden var. Aa, badem. Badem. <laughs> Badem gelmiş. Oo, bayağı güzelmiş. Ay, aşağı düştük. Evet, kim kaldı? Aa, bizimkilerden hiç kimse yok. Evet. Herkes burada olduğuna göre bunlara çarpmadan gidiyoruz galiba. Şöyle gidelim. Evet. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle geçtik. Buradan nereye? Buradan buraya mı? Ama çıkamıyorum. Ha, tırmanmalı. Evet arkadaşlar, şu an ilerleyeceğim. Çünkü video çok uzun oluyor. Ya herhalde bu videoyu da hızlandıracağım ama bilmiyorum. Saat kaçta? Evet, şu an ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, burayı da geçtik galiba. Geçememişiz. Olsun. Evet. Kavanozların üzerinden zıplıyoruz. Biliyorum arkadaşlar, bir sürü evet dedim. Aşağı düştüm. Niye? Yalnız bir şey diyeceğim. Bir şey yazacağım. Bir dakika. Anlamadım. Yağmur isim ne? Burada galiba sakız arkadaşlar. Sakıza benzettim. Ama neden bir sakızı buzdolabına koyarsınız bilmiyorum. Bozulmasın diye mi? Evet arkadaşlar, şu an sizi bekleyemiyorum çünkü hızlı olmam lazım. Video çok uzun oluyor. Özür dilerim arkadaşlar. Siz beni bir sürü beklediniz ama özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Unicorn Baden abla yazmış. Efendim yazayım. Nasıl geldi? Evet. Şu an yukarı doğru tırmanıyoruz ve buradan checkpoint'e zıplıyoruz. Checkpoint'e bile zıpladık ya. Başka bir şey demiyorum ben. Burada da kırık yumurtalardan zıplıyoruz ve bu yumurta yanmış. Evet, bakalım. Video muydu? Evet, hala da video. Evet. Evet, burada da yumurtanın üzerinden zıplıyoruz. Bu arada arkadaşlar bugün burası şeffafmış arkadaşlar. Bugün konuşamıyorum. İnanmıyorum, o kadar yol boşa geldim. Aşağı ölemiyorum da, ölmek istiyorum.
Badem burada mı kaldı? Yok, o da galiba düşmüş. Burada bir sürü insan var arkadaşlar ve hepsi birbirini tanıyor galiba. Ben hiç kimseyi tanımıyorum. Evet arkadaşlar, yumurtalardan zıplamaya devam. Çünkü geçemedik. Neden? Çünkü öldük. Sebebi ben de bilmiyorum. Evet, şu an geçmeye çalışıyoruz ve geçmedik daha. Galiba geçiyoruz. Evet, geçtik. Burada ne yapacağız? Ölmedim. Neden? Anlamadım. Bir dakika, reset atmam lazım çünkü buradan çıkamam herhalde. Evet, reset attık. Mutfaktayım, gene aynı yere atıyor demiş. Nasıl? Kenardan mı gideceğim? Aa, kenardan gidince öldüm. Nereden gideceğim? Asya yardım eder misin? Nasıl gideceğim? Zıplaya zıplaya gitsem acaba ölür müyüm? Ölmedim. Gel Asya gel, zıplaya zıplaya geç. Evet. Asya öldü mü galiba? Bilmiyorum ki. Buradan ne yapacağız? Buradan ne yapacağımı bilmiyorum. Aa, aşağı zıplayacağım galiba. Hayır, aşağı zıplamamam lazım. Arkadaşlar ne yapacağım? Arkadaşlar ben yanlış yoldan gidiyormuşum. Gülşen bena. Arkadaşlar özür dilerim. Gerçekten konuşamıyorum. Gülşen dedi ki buradan. <laughs> Ve ben hayal kırıklığı. Teşekkürler. Evet, hala ilerliyorduk. Ama hiçbir yere varamıyorduk. İlerleyemiyorduk hatta diyebilirim. Bugün iki video atmayı düşünüyorum. Bugün Survivor... <gasps> Hayır, sonuncu da ölünür mü? Ölünür mü? Ölünmez. Ölünür mü arkadaşlar? Arkadaşlar istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü ne çekeceğimi bilmiyorum. Ve bu arada arkadaşlar bu videoyu çekerken 47 abonemiz var. İnşallah azalmaz. Umarım yani. <laughs> Şu an umuyorum. Evet, Gülşen beni bıraktı ve gitti. Aa, teleportlandım. Ne yazıyorlar? Dilek abla. Gelin çabuk. Like atın. <laughs> Bir şeyler yazıyorlar ama. Evet. Arkadaşlar o zaman video sonu yapalım. Çünkü bitti galiba. Bitmemiş mi? Yahu bitsin artık, bitsin. Bitsin bitsin yani. Bunlar ne? Kızlar demiş efendim diyeceğim şu an. Odaklandım, özür dilerim. Bademciğim özür dilerim.
Bu arada arkadaşlar Badem bana right pet verecek. <laughs> Mutluyum. Teşekkür ederim ama kendini alsan daha iyi olur ya. Çünkü benim zaten... O ne? Elma geliyor. Ay hayır hayır. Önden birisi gidiyor ama. Kızlar küstüm demiş. Neden? Şu an bu tarafa çekilmem lazım. Cevap verin. Yarın kaçta Puppet oynayalım bilmem diyeceğim. Evet arkadaşlar, video sonu yapalım. Video çok uzun olmasın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. <laughs> Gülşen öldü. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.